Merhaba arkadaşlar. Oradan hepinize selamlar. Öğle arası bir kovanın başına oturup overthink yapmak. <laughs> Bakın. Bir tane kaçak girdi içeri. Fark ettiniz mi? Sarıcarıyı fark ettiniz mi arkadaşlar? Bakın şimdi. Bakın sarıcarı girecek. Girmek üzere şimdi. Evet o. Girdi hain domdom. Bu bir ufak ana kutularındaki artan çıtaları koyduğumuz bir tabut kovan. Ama küçük. <clears throat> Minyatür. <clears throat> Bakın orada bir sarıcar var. Gördünüz mü? Maalesef kovanın içindekiler artık onlara tepki vermiyor. Kabullenmiş durumdalar. Normalde kovan kendini korur, güçlü olsa yaban arılarını, bırak yaban arısını, başka kovanın arısını bile kovanın içine sokmaz. Ama maalesef zayıf olunca kovan bir süre sonra o gelen yağmacı da kovanın bir parçasıymış gibi rahatça elini kolunu sallayarak girip çıkıyor içeri. Maalesef böyle bir çöküş başlıyor ondan sonra. Bunlar da arının içeriği temizleyip dışarı attığı artık maddeler. Kovanın içini temiz tutuyor devamlı. İçeride bakteri oluşturacak, mikrop oluşturacak bir ortama izin vermiyor. Bu sarıca arıyla ilgili bir sürü tuzaklarım var. Arılıkta da tuzaklar yaptık. Evet, bayağı şey yakaladık. Yaban arısı, sarıca arı, börtü böcek doldu içine ama yeterli değil arkadaşlar. Ve anladım ki sarıca arıyla mücadele etmek yerine güçlü kovanlarla çalışmamız gerekiyor. Kovanlarımızı güçlü tutmamız gerekiyor. Efendim kardeşim hoş geldiniz arkadaşlar. Yayınımız Ordu'dan. İlk kez yayınıma katılan sevgili arkadaşlarımı takip etmeye davet ediyorum. Yani takip ederseniz sevinirim. Efendim, efendim.
Bir zamanlar fırtınalar estirirdi. Bu gül de benden size gelsin şöyle. Şurada dursun. <laughs> Yapalım, yapalım, <laughs> ünlü yapalım. İtinayla ünlü yapılır arkadaşlar, gelin. Ben ünlü olayım, sizi de aldıracağım yanıma, merak etmeyin. Hepinizi ünlü yapacağım. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yeni gelenler lütfen takip alsınlar. Yayınımı da beğenirseniz sevinirim. Hiç yakışıyor mu ya? 15 kişiye bir tane beğeni yakışıyor mu bir tane? Vallahi benim oyumdur ağam deyip. Memnun oldum Ömerciğim. Ben de Muhammed. Benim adım da Muhammed. Bir takibi alın. Emine hoş geldin. Aleykümselam. Bir zamanlar fırtınalar estirirdim. Bakın şimdi bir şey daha göstereceğim size. Hop. Parmağımın ucundaki arıyı görebilecek misiniz? Şöyle yapayım. Arı sokar mı dersiniz? Hı? Parmağımın ucunda bir arı var. Arı. Vız vız vız. Şimdi beni sokabilir. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Size de iyi yayınlar olsun. Arkadaşlar takipte olmayanlar takip alsın, bir de beğenin ya. 28 kişi. Ayıp oluyor. Aa, arım düştü. Arım düştü. <laughs> Arım balım peteğim. Gülüm dalım çiçeğim. Ben seni seveceğim.
Arılar evet bazen tehlikeli ama onları tehlikeli olarak adlandırmaktan ziyade arılar faydalı. Arılar can, arılar dost. Arkadaşlar arılar bizim için çok önemli. Dünyamız için çok önemli. Bakın. Geldi bir tane daha elime. Bir zamanlar fırtınalar estirirdim. Hop şöyle yapalım. Şimdi arılıktayım. Hatta bir kovanın yanına oturdum. Bu dostumuzla tanışıyoruz. Aslında elinde bir reçine var. Aa, kıçını kaldırdı. Sokabilir. Her an. Yapma. Sakın. Sakın yapma. <laughs> Emine beni yüzlerce defa soktu. Yüzlerce defa kendisiyle tanıştık. Hatta şu an bir daha sokuyor olabilir. Yo, sürmüyoruz. Aslında ilk başlarda, arıcılığa ilk başladığım zamanlarda bunun çok şeyini araştırdım. Çok tedbirlerini almaya çalıştım. Amonyak sürdüm, idrar sürdüm, çamur sürdüm. Ama işin sonunda şöyle oldu. Ay yapma. İşin sonunda şöyle oldu. Yüzlerce defa sokulunca sonra da artık şey yapmıyor. Çok şişmiyor. Tabi biraz acıyor ama olsun. Şifa niyetine diyoruz. Şifa niyeti. Çünkü onun zehri de şifa. Onun zehri de şifa. <laughs> Yapma be kuzum. İyice yaşlandı galiba bu da. Uçamıyor artık. Yeni gelen arkadaşlar lütfen takip alın. Ah. Merhaba Kemal Aktaş, hoş geldin.
Bir şey söylemeye çalışıyor sanki bana. Bir şey anlatmaya çalışıyor. Bunu yüzüme koysam nasıl olur? <laughs> Sokar mı acaba? Tam burnumun üstüne koysam. Arı vızıltılar geliyor mu size? Etrafımda dönen bir sürü arı var. Arkadaşlar. Peki orada merhaba. Hoş geldiniz. Ah. Yok. Arı durmak istemedi.
Israrla arı kendini dışarı atıyor ya. Muhtemelen ölecek arkadaşlar. Muhtemelen ölecek. Ben kovanın ağzına koyduğumda normalde içeri girerdi. Ya geçmiş olsun İpek. Geçmiş olsun. Ya işte arıcılıkta da böyle bir durum var. Normalde alerjin olmayabilir. Bu bazen vücudun durumuna göre değişiyor bu. Sabit değil yani. Sabit değil. Allah şifalar versin. Demek sizin babanız da arıcı ha. <laughs> Ya sokma bizi de çok sokuyorlar da. Yani sokulmadığım gün sayısı çok azdır benim de. Artık biraz arının babanın arısının cinsiyle de ilgili olabilir. Bazı ırklar hırçın oluyor. Daha meyilli oluyor sokmaya. Bazıları daha uysal oluyor. Evet arkadaşlar. Oy oy oy. Yavaş yavaş kalkalım buradan. <clears throat> Bakın kovanımız bu şekilde. Bu bir tabut kovan. <laughs> Bu da telefon standım. Nasıl? Şöyle dursun. Rüzgar falan atmasın diye üzerine ağırlık koyuyoruz. Şimdi size sarıca arı tuzaklarımı da göstereyim. Bu başka bir kovanımız. Bunda çok bir faaliyet yok gibi. Uyuyorlar. Rahatsız etmeyelim. Burada da var bir tane. Ben size şeyi göstereceğim. Sarıca arı tuzaklarını göstereceğim. Bakın. Bunları ben yapmıştım daha önce. La la. Oo, <laughs> şunda acayip bir faaliyet var. Yuhuu. Dolmuş. Böyle bir şey girince çıkamıyorlar. Bir zamanlar. Bunda delik olmadığı için şunun suyunu aslında bunlara koyabilirim. Evet, bunu yapayım arkadaşlar. Bunu yapalım. Şöyle yapayım. Şimdi şunu alalım. Bunun içine az önceki sudan koyayım. Buna da biraz koyayım. Şimdi bu kokulu suya geliyor. Bir dahaki sefere üf, inanılmaz kokuyor. İnanılmaz. <laughs> Berbat. <laughs> Bunları buraya tekrar asacağım. Tekrar asacağım.
Şuna bakayım yeniden. Fena. Çok fena. Hoppa. Şimdi bakacağız ona. Ona bakacağız. <clears throat> Şöyle bakalım. Arkadaşlar şarjım azalmış. Takip etmeyenler varsa takibe alsınlar. Yani yayını kapatacağım şimdi. Daha sonra yine görüşürüz. Takip edenlere de teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.